Önceki dersimizde insanın Allah'ın isimlerine karşı üç farklı aynadarlığı vardır demiş ve birinci ciheti mütalaa etmiştik. Bu dersimizde diğer iki ciheti mütalaa edeceğiz. Üstadımız ikinci ciheti şöyle beyan ediyor. Hem esmanın nakışları ve cilveleri insanda var. Onlar ile o kutsi manalara şehadet eder. İnsan adeta bir kitab-ı samedani, bir mektubu Rabbani ve bir ayne-i ilahidir. İnsanda Allah'ın onlarca ismi tecelli eder. Mesela insan hayatıyla Allah'ın Muhyi ismini aynadır. Azalarına takılan faydalarla Hakim ve Nafi ismini aynadır. Kusursuzluğu ile Subhan ismini aynadır. Sanatlı vücuduyla Sani ismine, güzelliğiyle Cemil ismine, imanıyla Mümin ismine aynadır. Yoktan yaratılmasıyla Halık ve Mükevvin ismine, kendine yapılan yardımlarla Muavvin ismine, suretiyle Musavvir ismine aynadır. Bir işte birinci olmakla Mukaddim ismine, sonda kalmakla Muahhir ismine, üzerindeki tedbirlerle Müdebbir ismine aynadır. Sıkılmakla Gabız ismine, sevinciyle Basit ismine, zenginliğiyle Muğni ismine aynadır. Hidayetiyle Hadi ismine, hastalıktan şifa bulmakla Şafi ve Tabip ismine, hayatının devamıyla Kayyum ismine aynadır. Daha bunlar gibi onlarca ismi aynadır. Demek insanın Esma-i Hüsna'ya karşı ikinci aynadarlığı Allah'ın isimlerinin insanda tecelli etmesi cihetiyledir. Üstadımız üçüncü ciheti şöyle beyan ediyor. Hem insan zaafıyla ve acziyle ve fakrıyla ve cehliyle diğer bir tarzda aynadarlık edip yine zaafına, fakrına merhamet eden ve medet veren zatın kudretine, ilmine, iradesine ve hakeza sair evsafına şehadet eder. Nasıl ki karanlık aydınlığı, Açlık tokluğu, çirkinlik güzelliği, soğuk sıcağı gösterip bunların tahakkukuna ve bilinmesine hizmet eder. Aynen bunun gibi insanın zaafı Allah'ın kudretine, insanın aczi Allah'ın kuvvetine, insanın fakirliği Allah'ın zenginliğine, insanın naksı Allah'ın kemaline ve insanın cehli Allah'ın ilmine işaret eder. Bu işaretin bir maddesini biz izah edelim, diğer maddeleri siz buna kıyas edin. İnsan son derece acizdir. Ancak bu acizliğiyle birlikte bütün eşya ona musahhar olmuş. Her şey insana hizmet eder ve ona itaat eder. İnsanın bu acziyle bu mahlukatı kendine itaat ettirmesi, mahlukatı buna zorlaması mümkün değildir. İnsanın buna gücü yetmez, kuvveti yetişmez. İşte bu hal ispat eder ki perde arkasında kudreti sonsuz olan bir zat var. O zattır bütün eşyayı insana tesir eden. Odur mahlukatı insanın hizmetine veren. Onun emriyle bütün eşya insana boyun eğmiş. O ki yeryüzünü insana bir beşik ve semayı ona bir dam yapmış. Zehirli bir böceğin eliyle insana balı yedirmiş, elsiz bir böceğin eliyle insana ipeği giydirmiş. İşte insanın gayet aciz olması ve bu acziyetine rağmen bütün eşyanın insana musahhar olması, perde arkasındaki bir zatı Kadir, Muktedir ve Kavi gibi isimleriyle bizlere tanıtır. Biz insanın aczinden Allah'ın kudretine bir pencere açtık. Sizler de insanın fakrından Allah'ın gınasına, insanın cehlinden Allah'ın ilmine, insanın naksından Allah'ın kemaline pencereler açın ve bunun üzerine biraz tefekkür edin. Allah tefekkürde sizlere kuvvet versin. Amin.